Promosyon parası bankaların verdiği haramdır. O parayı kullanmak caiz değil. Tabi bunun dalaveresini arıyorlar. Nasıl bu parayı kullanırız diye bir yol arıyorlar. Böyle bir yol yok. Affedersiniz. Bu para idrara benzer. İdrardan abdest olmaz yani. Hayır yapacağız diyor. Alimler bunu yasaklamış. Hatta diyor ki böyle camilerin yapısında, inşasında bile bu paralar kullanılmaz, caiz değil. Allahu Teala Azze ve Celle Hazretleri buraları kutsal mekan olarak tayin etmiş. Buralar taştandır, duvardandır ama diğer evlere göre kalbi var hükmündedir. Çünkü Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buraları kutsal mekan olarak tayin etmiş. Alimler sadece promosyon paralarının mescitlerin tuvalet giderinde kullanmasına cevaz vermişler. Promosyon paralarının sadece mescitlerin tuvalet giderlerinde kullanılmasına izin vermişler. Bunun dışında kullanılması caiz değildir. İşte fakire fukaraya yardım edeceğim diyor. O onun vücuduna vitamin olarak işte yiyecek yiyecek girecek. Bunlar caiz değil, haramdır.